Magnezyum, vücutta enerji üretimi, kas fonksiyonları, kemik sağlığı, sinir iletimi, kalp sağlığı, bağışıklık sistemi desteği, metabolizma ve kan şekerinin kontrolünde önemli bir rol oynayan kritik bir mineraldir. Magnezyum eksikliği, bir dizi sağlık sorununa yol açabilir. Bu nedenle, dengeli bir diyet yoluyla yeterli magnezyum alımına özen göstermek, sağlıklı bir yaşam için önemlidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Magnezyum bakımından zengin gıdaların başında, demirhindi gelmektedir. Tropikal bir meyve olarak adlandırılan demirhindi, farklı şekillerde kolaylıkla tüketilebilir. Demirhindi nedir? Demirhindi, bilimsel olarak Tamarindus indica olarak bilinen sert bir ağaçtır. Ağaç, lifli bir hamurla çevrelenmiş tohumlarla dolu, fasulye benzeri kabuklar üretir. Genç meyvenin eti yeşil ve ekşidir. Olgunlaştıkça sulu hamur macun benzeri ve daha tatlı ekşi hale gelir. Demirhindinin faydaları. Magnezyum zenginidir. Demirhindi magnezyum açısından da nispeten yüksektir. otuz gramı günlük ihtiyacınızın yüzde beşini sağlar. Magnezyumun sağlık açısından pek çok faydası vardır ve altı yüzden fazla vücut fonksiyonunda rol oynar. Ayrıca, kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir ve antiinflamatuar ve antidiyabetik etkilere sahiptir. Antibakteriyel etkileri vardır. Demirhindi özütü, antimikrobiyal etkilere sahip doğal bileşikler içerir. Yapılan çalışmalar, bu bitkinin antifungal, antiviral ve antibakteriyel aktiviteye sahip olabileceğini göstermektedir. Ayrıca, geleneksel tıpta sıtma gibi hastalıkların tedavisinde de kullanılmaktadır. Lupeol adı verilen bir bileşiğin, demirhindi antibakteriyel etkileri olduğu düşünülmektedir. Kilo vermeye yardımcı olur. Demirhindi lif açısından zengindir ve yağ içeriği yoktur. Araştırmalar, demirhindiyi günlük olarak yemenin aslında flavonoidler ve polifenoller içermesi nedeniyle, kilo vermeye yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Ayrıca demirhindi, karbonhidratı yağa dönüştürmekten sorumlu bir enzim olan amilazı azaltarak, iştahınızı kesen hidroksisitrik asit ile yüklüdür. Ülseri önler. Peptik ülserler çok acı verici olabilir. Bunlar, temel olarak mide ve ince bağırsağın iç zarında ortaya çıkan yaralardır. Demirhindi içinde bulunan polifenolik bileşikler sayesinde, bu meyve bu ülserleri önleyebilir. Diyabet tedavisinde yardımcıdır. Demirhindi tohumu özleri, doğası gereği anti-inflamatuardır ve hatta diyabet hastası olanlarda, kan şekeri seviyelerini stabilize ettiği ve pankreas dokusundaki hasarı tersine çevirdiği, araştırmalarda gözlenmiştir. Kan şekeri seviyesini düşürdüğü kanıtlanmış alfa amilaz enzimi, demirhindide de bulunabilir.
Sindirimi destekler. Demirhindi, içeriğindeki tartarik asit, malik asit ve potasyum nedeniyle, eski çağlardan beri müshil olarak kullanılmıştır. Karın kaslarını gevşetme özelliği nedeniyle, ishal tedavisinde de kullanılmaktadır. Yani meyvesi kabızlığı gidermek için kullanılırken, yaprakları ishal tedavisinde, kökü ve kabuğu ise karın ağrısını hafifletmek için tüketilebilir. Kalp sağlığını korur. Demirhindi kalp dostu bir meyvedir. Demirhindi'de bulunan flavonoidler, kötü kolesterolü düşürür ve iyi kolesterol seviyelerini yükseltir, böylece kanda trigliseritlerin birikmesini önler. Ayrıca, kan basıncınızı kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilecek yüksek potasyum içeriğine sahiptir. Karaciğer sağlığını korur. Yapılan araştırmalarla, demirhindinin karaciğerinize de iyi bakabileceği ortaya çıktı. Kalori açısından zengin bir beslenme, karaciğerin yağlanmasına neden olur ve çalışmalar, demirhindi özlerinin günlük tüketiminin bu durumu tersine çevirebileceğini göstermektedir. Demirhindi nasıl tüketilir? Bu meyvenin tadını çeşitli şekillerde çıkarabilirsiniz. Bunlardan biri, meyveyi çiğ kabuklarından yemektir. Demirhindi ezmesini yemek pişirmede de kullanabilirsiniz. Macun genellikle şeker yapmak için şekerle karıştırılır. Demirhindi aynı zamanda, çeşniler yapmak için de kullanılabilir. Ek olarak, yemek pişirmek için dondurulmuş, şekersiz posayı veya tatlandırılmış demirhindi şurubunu kullanabilirsiniz. Bu meyveyi, tuzlu yemeklere limon yerine ekşi bir tat katmak için de kullanabilirsiniz. Magnezyum içeren diğer besinler. Bitter çikolata. Bitter çikolata, lezzetli olduğu kadar sağlıklıdır. Magnezyum açısından çok zengindir. Bitter çikolata ayrıca yüksek oranda demir, bakır ve manganez içerir ve sağlıklı bağırsak bakterilerinizi besleyen prebiyotik lif içerir. Dahası, faydalı antioksidanlarla yüklüdür. Bunlar, hücrelerinize zarar verebilecek ve hastalığa yol açabilecek zararlı moleküller olan, serbest radikalleri nötralize eden besinlerdir. Bitter çikolata, kötü kolesterolün oksitlenmesini ve atardamarlarınızı kaplayan hücrelere yapışmasını önleyen, güçlü antioksidan bileşikler olan flavanolar içerdiğinden, özellikle kalp sağlığı için faydalıdır. Bitter çikolatanın faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için, en az yüzde yetmiş kakao içeren bir ürün seçin. Daha yüksek bir yüzde daha da iyidir. Avokado. Avokado, inanılmaz derecede besleyici bir meyvedir ve lezzetli bir magnezyum kaynağıdır. Bir orta boy avokado, elli sekiz miligram magnezyum sağlar. Avokado ayrıca potasyum, B vitaminleri ve K vitamini bakımından da yüksektir. Çoğu meyvenin aksine, yağ oranı yüksektir. Özellikle kalp için sağlıklı tekli doymamış yağ içerir. Ayrıca, avokado mükemmel bir lif kaynağıdır.
Kuru yemişler. Magnezyum içeriği özellikle yüksek olan kuru yemiş türleri arasında badem, kaju fıstığı ve Brezilya fıstığı bulunur. Örneğin yirmi sekiz gram kaju fıstığı, seksen iki miligram magnezyum veya günlük alınması gereken ihtiyacın yüzde yirmisini içerir. Çoğu kuru yemiş aynı zamanda, iyi bir lif ve tekli doymamış yağ kaynağıdır ve diyabetli kişilerde, kan şekeri ve kolesterol seviyelerini iyileştirdiği gösterilmiştir. Brezilya fıstığı, selenyumda da oldukça yüksektir. Aslında, sadece iki Brezilya fıstığı bu mineral için, yüzde yüzünden fazlasını sağlar. Ek olarak, kabuklu yemişler iltihap önleyicidir, kalp sağlığı için faydalıdır ve atıştırmalık olarak yenildiğinde iştahı azaltabilir. Baklagiller. Baklagiller, mercimek, fasulye, nohut, bezelye ve soya fasulyesini içeren besin açısından yoğun bir bitki ailesidir. Magnezyum dahil olmak üzere, birçok farklı besin açısından çok zengindirler. Örneğin, bir fincan pişmiş siyah fasulye porsiyonu, yüz yirmi miligram magnezyum içerir. Baklagiller ayrıca, potasyum ve demir bakımından yüksektir ve vejetaryenler için önemli bir protein kaynağıdır. Baklagiller lif açısından zengin ve düşük glisemik indekse sahip oldukları için, kolesterolü düşürebilir, kan şekeri kontrolünü iyileştirebilir ve kalp hastalığı riskini azaltabilir. Muz. Muz, dünyanın en popüler meyveleri arasındadır. En çok kan basıncını düşürebilen ve kalp hastalığı riskinin azalmasıyla bağlantılı olan, yüksek potasyum içeriğiyle tanınırlar. Ancak aynı zamanda, magnezyum açısından da zengindirler. Ayrıca muz C vitamini, B altı vitamini, manganez ve lif sağlar. Olgun muzlar şeker ve karbonhidrat bakımından, diğer meyvelerin çoğundan daha yüksektir, bu nedenle diyabetli kişiler için uygun olmayabilirler. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.